İyi günler örgü severler, kanalıma hoş geldiniz. Kolay Bebek Hırkası'nın ikinci bölümüyle sizlerle birlikteyiz. İlk bölümde hatırlayacağınız üzere hırkamızın roba çalışmasını, örnek kurulumunu yapmıştık ve kol ayrımına kadar gelmiştik robayı bitirip. Şimdi bu aşamadan sonra örgüye dair sizle paylaşacağım çok özel bir şey olmadığından yapacağınız aşamaları teknik bilgiler şeklinde size paylaşacağım. Santim vereceğim. Aynı zamanda kritik teknik bilgiler vereceğim. Önemli bir video olduğunu söyleyebilirim hırkayı bitirmeniz adına. Kolu örmeye başladığımızda kolun her iki yanına şişte sabit ilmeklerin haricinde dörder ilmek ilave yapmıştık. Bu kol altındaki birikmeyi önleyecek bir kol oyuntusu oluşturarak. Şimdi bu aşamadan sonra kolun her beş sırasında aşağıya doğru eksiltmeler yapacağız. Kol formunu oluşturabilmek için her beş sırada bir kenarda bir ilmek eksilteceğiz ve aşağıya doğru bir daralma sağlayacağız. İstediğimiz uzunluğa ulaştığında da beş sıra haroşa örgü ile kolumuzu ilmeklerimizi kapatarak tamamlayacağız. Burada tabii en önemli ayrıntı, artık videolarımı izleyenler bunu çok iyi biliyorlar. Patımız haroşadan, bedenimiz de düz örgüden oluştuğu için patta doğal olarak bir kasma meydana gelecek. Bunu önlemek adına her beş altı sırada bir elinizin sıklığına göre kesinlikle pervazda geri dönüş işlemi yapmanız gerekiyor. Bunu ayrıca bir video olarak da ben paylaşmıştım ama geri dönüş işlemi dediğimde zaten anlayacaksınız. Fazladan sıra öreceğiz. beş altı sırada bir pervazımıza fazladan sıra öreceğiz. Bu önemli bir teknik bilgiydi. Kollarımız bittikten sonra bedene geçerken bu da çok önemli bir bilgi.
Kolun her iki yanında yaptığımız arttırmayı bedene de yapmamız gerekiyor ki bir kol kavisi oluşturalım burada. Bir oyuntu oluşturalım. Bunun için dört tane fazladan ilmeği ön ilmeklerimizde arka ilmeğimizi birleştirirken ilave ediyoruz. Fazladan dört tane ilmek atıyoruz. Ve bu aşamadan sonra dümdüz devam ediyoruz. Hırkamızın etek ucunda kullandığımız deseni yayarak kullanıyorum. Ve yine beş sıra haroşo ile ilmeklerimi kapatarak hırkamı sonlandırıyorum. Çok güzel bir çalışmayı daha sizlerle birlikte sonlandırdık. Bu aşamadan sonra sadece kol altının dikiş işlemi kalıyor ve o zaman hırkamız giyilmeye hazır hale gelecek. Çünkü bedeni dikişsiz çalışmıştık. Pervazımızda herhangi bir kasma olmadı gördüğünüz gibi. Hırkamız iki üç yaş bir hırkaydı. Hemen santim ölçülerini de size paylaşmak istiyorum. Kol boyu ölçümüz omuzdan kol ucuna kadar otuz sekiz santim. Beden ölçümüzde omuzdan etek ucuna kadar kırk iki santim. Bu ölçüleri de bir kenara not edebilirsiniz. Umarım faydalı olabilmişimdir. Başka örgülerde görüşmek dileğimle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın ve lütfen abone olmayı unutmayın.